Gözünü kapat. Şimdi al bu montu giy. Ay, ay çantamız düştü. Al bu montu giy şimdi anneciğim. Giy bakayım. Şaşıracaksın. Farklı bir şey var hiç bilmediğin. Madem giymiyorsun sıcak tutuyor diye şimdi giyersin. Bir giy anneciğim. Fark görebildin mi Öykü?
Ne?
Bir şey fark ettin mi montunda? Fark etmedin mi? Giy de görürsün. Giy aşkım. Hadi giy bakalım. Hala bir şey fark etmedin mi montunda? Ne fark ettin? Ha? Daha fark etmedin mi? Kız sen de bende mi kafa buluyorsun yoksa? Gerçekten fark etmedin mi anneciğim? Ama bunun bir şeye gitmemiş mi sence? Neye gitmiş? Neye gitmiş Öykü? Fermanı da çekelim anneciğim. Buldun mu neye gittiğini? Ha? Hala gülüyor kız. <laughs> Öykü neye gitmiş montunun? Söyle bakayım. Söyle hadi. Aa, <laughs> kolları mı gitmiş? Yelek olmuş. Mont yeleğe dönüşmüş değil mi Öykü? <laughs> İyi olmuş değil mi? Demin türlü giymiyordun öbür türlü.